Demir dayan, Demir dayan, Demir dayan, Demir dayan.
Dayanacağım. Dayan. Dayan Demir. Ya hayır.
Hayır! Ay.
Qualified. Qualified.
Qualified ne? Merhaba çocuklar, merhaba sevgili gençler. Demir Çocuk kanalına, Demir Çocuk'a hepiniz hoş geldiniz.
Evet, demir çocuk.
Yepyeni bir Fall Guys macerasıyla birlikteyiz.
Evet.
Demir yeni bir gamepad'le oynayacak. Artık pro bir gamepad'e geçti çocuklar.
Evet.
Bu sefer daha ilerlere gideceğimize eminim. Uçuyoruz, başladık bile, bakalım Demir uçmaya başladı şu anda. Huu diyor. Bakalım başlıyoruz oyuna.
altmış oldu hemen.
Hemen olmuş. Big Fans. Oo, Big Fans'la başlıyoruz.
Big Fans.
Geçen sefer de oynamıştık bununla.
Big Fans'a hemen geçerim yine.
Hemen geçer misin?
Evet.
Hadi bakalım görelim. Hemen geçeceğini söylüyor Demir. Göreceğiz şimdi.
O gün hemen geçmiştim ama kalkalarda yerde yenilmiştim değil mi o?
Evet, halkalı yerde yenilmiştik. Orada şu an böyle bir fobimiz, bir korkumuz oluştu.
Ama orada yeneceğim büyük ihtimalle sefer.
Evet, hadi bakalım bu sefer yeneceğine eminim. Sana güveniyorum.
Çünkü videosuz bi- bitirebiliyorum onu, yenebiliyorum videosuz.
Evet, video çekmeden yenebiliyor ama videoda heyecan yapıyor herhalde. Demir döndürdü yine başımızı, böyle dönüyoruz.
Evet. Go.
Go dedi, başladı oyun ve Demir hemen aşağıya düştü.
İtiyorlar çünkü arkadan çok kişi oldu.
E, it, itecekler zaten, oyunun kuralı bu.
Sert modu açmışlar.
Herkes birbirini itiyor ve
Keşke iki gün olsa baba, değil mi?
ne o iki gün olan? Demir düşüyoruz. Bırak şimdi, hadi oyunu geçmemiz lazım.
<laughs> Düşüyor. İki gün olsaydı yılbaşı gelseydi keşke.
İki gün sonra yılbaşı gelmiyor daha. Yılbaşına on günden fazla var oğlum. on beş gün var daha. İki hafta sonra.
Hayır, iki gün.
Ha, iki gün sonra, evet, season üç. Üçüncü sezon başlıyor çocuklar.
Evet.
Fall Guys'ta. Ve üçüncü sezonu hemen ilk çıktığı gün oynayacağız biz de. Sizlerle paylaşacağız.
Parayla mı?
Bilmiyorum, galiba parayla. Bilmiyorum yine de. Bakalım bir Steam'e gelsin çocuklar. Üçüncü sezonun Fall Guys olarak hemen başlayacağız. Çok güzel kostümler gelmiş. Harika kardan adamlar, kutup ayıları, kurtlar, harika şeyler var.
Ve şey geyik.
Ve geyik var, evet, ve geyik var.
Ve yılbaşı ağacı var.
<laughs> Evet, kostüm bitmiyor Fall Guys'ta. Sürekli yeni bir şeyler gelecek. Bakalım neler olacak. Demir ne yaptı? Kaldın oğlum orada ortada.
Kaçıncı olarak geçeceğim bu turu?
Vallahi şu an için üç, dördüncü aman düştü sonda tam Demir.
Bilmiyorum. Oy! <laughs>
Demir bırak dalga geçmeyi, hadi elenmememiz lazım. Bir de ya elenmezsin ama ne kadar önde bitirirsek o kadar önde başlıyoruz, bunu unutma.
Eğlenmem ki burada. Ama ben sana bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Ben birinci olarak turu geçmiştim. En en arkaya koydu oyun beni.
Birinciyi en arkaya mı koydu? Peki tamam, neyse, herhalde şimdi ortalarda başlayacağız ama olsun.
Dokuzuncuyum.
Dokuzuncu olarak oyunu bitirdik. Evet, Demir ilk turu dokuzuncu olarak geçti. Ben bu sefer eminim bu oyunda kesin yarı finalden yukarıya gideceğiz.
Aa, <laughs> sıralama yapmışlar ikisi.
Final oynayacağız. E, ne yapıyorlar onlar orada?
Sıralama yapmışlar.
Bak böyle el sallıyorlar, gördün mü? Oo, gördün mü? Öteki onun üstüne vurdu, böyle çarptı. Aşağı gitti o.
Evet, round over oldu.
Qualify round over.
Evet, qualified olduk. elli sekiz kişiymiş bu arada, iki kişi gitmiş oyundan.
Evet.
Ve kırk üç kişi olarak, kırk üç kişi bu arada. kırk üç kişi.
üç. kırk üç kişi.
kırk üç, kırk üç çocuklar, kırk üç olarak şu anda qualified, bir sonraki tura kaldık.
<laughs>
Ne gelecek?
Bakalım.
Ne gelecek? Ne gelecek?
Bilmiyorum.
Ne gelsin? Ne gelsin istersin?
Ev sevdiğim.
En sevdiğin. Dizzy, Dizzy Heights.
Bu da ev sevdiğim.
Dizzy Heights. Bu da en sevdiğim.
Desire ev sevdiğim.
Hepsi en sevdiği zaten Demir. Demir o dinozor mu?
Evet, dinozor. Aa, hamburger.
Hamburger mi? Evet, başlıyor.
Oo, çok zor. İkili sopa var orada.
Aa, iki, hani en sevdiğinde ne oldu? Ne oldu? O sopa çarpmasın inşallah. En arkadayız. Evet. Go demek üzere ve go.
Go.
Haydi bakalım Demir, sana güveniyorum. Demir Çocuk kanalına bu arada abone olmadıysanız hala da abone olmayı unutmayın çocuklar.
Ben bir fikir biliyorum.
Ve bol bol like bekliyoruz sizlerden.
Aklıma fikir geldi.
Kanalımız yeni bir kanal ama Game of Demir'den bizleri tanıyorsunuz. Emin olun çok kısa sürede çok güzel oyunlar da oynayacağız sizinle. Hello Neighbor iki geliyor yeni yılda. Hello Neighbor ikiyi baştan sona bitireceğiz çocuklar. Bakalım Fall Guys'ta bugün neler yapacak Demir. Demir geliyor, kaç. Kaç, eziliyorduk. Allah ez Allah üstümüzden geçti oğlum oğlum.
Ezildi. Ezdi.
<laughs> Yaptı böyle bize. <laughs> Cork ettik.
Kaçıncı sıralamadayım bakayım.
Şu anda
O, orada otuz bir kişi yok. Yok.
orada yok mu otuz bir kişi?
Yok. Yok. Şu anda otuz bir kişi yok önümde.
Evet, geliyoruz. Sona doğru gelmek üzereyiz.
Oyun güncellendiği için baksana ne geldi.
Allah kurtar Allah. Ne gelmiş? Evet, bir tane kocaman şey gelmiş. Sopanın, Allah sopa vurdu bize. Allah <laughs> Demir neler oldu öyle.
<laughs> X geldik.
Sona mı geldik? Sona geldik. Geçmek üzereyiz.
Kaçıncı olarak bakalım?
Üçüncü olarak.
Üçüncü olarak.
Yes!
Yay!
Çak bakalım o zaman. Üçüncü olarak bu turu geçtik.
Patates adam.
Patates <laughs> kızarmış, canım patates çekti. Alalım mı içinden böyle biraz kırt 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 yeriz, olur mu?
<laughs>
Yap bakayım.
Aa!
Nasıl yenir? Evet, kırt yap bakayım.
Aa, bu adam da geçti.
Adam da ye patates de yiyeceğiz onu o yüzden. Gel oğlum sen yiyelim biz seni. Evet, round over oldu.
otuz bir round over, qualified round over.
Evet, round over olduktan sonra qualified açıklanıyor ve otuz bir kişi.
Hayır, ilk qualified, ondan sonra round over.
Peki ilk qualified sonra round over'mış, pardon. otuz bir kişi şu anda bir sonraki tura geçtik. Bakalım bu turda neler bekliyor bizi.
Yes, işte bu geçti.
Ne çıkacak? Ne çıkacak Demir, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aman şu halka gelmesin şu oyunda da, o halka çok yordu bizi o gün ya.
Bilmiyorum. Evet. Uuu.
Fruit Shoot. Fruit Shoot. O gazoz mu o? İçelim mi?
Evet.
Aç.
Hayır, muz. Muz içeceğiz.
Muz, muzlu gazoz.
İçinde muz var.
İçinde muz var. Yiyelim biz onu. <laughs>
<laughs> <laughs>
Evet, yine yepyeni ve çok çılgın bir parkur bizi bekliyor. Bakalım Demir bu parkurda neredeyiz?
Bakalım neredeyim? Üçüncü sıra. Aa, patates.
Arkamızda patates var. Dön yiyelim onu oğlum. Dön yiyelim. Hemen yiyelim biz onu. Evet, şu anda karpuzlar geliyor.
on sekiz kişi geçebilir.
O ne? Şeftali miydi?
Allah, muz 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 muz.
Muz geliyor. Demir, Demir döndürdün kafamızı.
Allah.
Görmüyorum ki nereden ne geldiğini.
Aa, aa.
Sahneyi kaçırıyoruz şu anda. Demir döndürme öyle. Döndürme öyle.
Şöyle yapacağız çünkü.
Ha, oradan vuracak ayrı konu. Vallahi çözmüş işin bütün şeylerini biliyor. Hilelerini biliyor. Bu arada oyunda hile var diye yazıyorlar ama hile yok çocuklar, merak etmeyin. Rahat rahat oynayın.
Ama nasıl uçuyorlar değil mi?
Nasıl uçuyorlar da Demir, aman dikkat o meyveler.
Herhalde shift'le uçuyorlar klavyeden.
Demir o ne? Bitiriyor muyuz? Evet.
Yedinci olarak.
Yedinci olarak ve bu turu da geçtik.
Evet.
Demir kaça gidiyoruz daha? Şu an otuz birdi değil mi? Kaç kişi geçecek?
Evet.
on sekiz.
on sekiz.
on sekiz yarı final olma ihtimali çok yüksek.
Bitti. Qualified round over.
Evet, qualified olduk ve round over oldu. on sekiz kişi bir sonraki tura.
yirmi dokuz bir oyun, bir kişi oyundan çıkmış.
iki kişi çıkmış, otuz bir gelmiştik. yirmi dokuza düşmüş. iki kişi oyun.
Hayır. otuz kişiydik.
O...
Bir kişi oyundan çıkmış.
Peki. Bir kişi çıkmış ama iki çıktı ben eminim. Evet.
Hayır, bir.
<laughs> Hayır, bir değil iki.
<laughs>
Evet çocuklar. on sekiz kişi bir sonraki turdayız.
Bir.
Büyük ihtimalle yarı final.
Oo.
Tiptoe ne oldu, zor mu?
Tipto. Kolay da ama zor be, biraz.
Kolay mı? Biraz kolay, biraz zor. Değişik bir tur bu o zaman. Evet, on sekiz kişiyiz. Az kaldık.
En en öndeyim.
Demir. Ama e, zaten bu az bir tur. Ne yapılıyor oğlum bunda? Ben bu oyunu hiç görmedim. İlk kez göreceğim bu.
Aa, yine patates.
Patatesle yan yanayız. Go dedi. Demir hadi çok iyi konsantre ol zaman.
Bakalım dur. Bekliyorum, dur dur.
Ha, düşenler diyorsun düşsün. Peki Allah, biz de düştük ama.
Allah, biz de düş.
Demir çabuk. Yolu doğru tariften kaç kişi? on kişi geçecek. on kişi geçecekse bu turun sonu final demektir. Bu turdan sonra final geliyor çocuklar.
Buraya atladılar.
Tamam, atladık biz de.
Ben de atladım.
Evet, şimdi
Çekilsene önümden. Dino.
bekliyoruz orada. on kişi böyle biriktik bekliyoruz.
Ana.
Ha, karşıda doğru yol açıldı. Buradan sonrasını kim gidecek?
Onlar itiyorlar ya.
Allah, biz düş- E, itecekler Demir. İtecekler tabii. Demir çabuk ol. Demir çabuk ol, yoksa kaçıracağız.
Koşuyorum.
Kaçıracağız, eğleneceğiz ve yarı finalde gideceğiz yani yoksa. Demir. Demir koş.
Koşuyorum.
Koş. Koş ve geçtik.
Geçtim son onuncu olarak.
onuncu olarak inanmıyorum. onuncu olarak geçtik son anda.
<laughs> Yes yes.
Aferin sana. Aferin. Yes. Ve evet, sanırım finale geldik Demir.
yedi kişi eğlendi.
yedi kişi elendi. on kişi final oynarız herhalde değil mi artık?
Evet.
Evet. Sizlere final heyecanını tattıracağız. Bakalım tacı alabilecek miyiz?
Ama iki, iki kişi oyundan çıkmış çünkü on dokuzduk on dokuz kişi.
Evet, on dokuz, on sekiz değil miydik?
Aa, on sekiz kişi kalmıştık.
on sekiz kişiydik.
Bir kişi oyundan final, final.
Bu arada bugün final, evet final round Jump Show, Showdown. Showdown.
<laughs> En sevdiğim çıktı.
Show, Showdown yalnız. Geçebilecek misin?
Evet.
Emin misin?
Aa, patates kızartması da kalmış.
Alabilecek miyiz? Patates kızartması. Sonunda seni yiyeceğiz patates kızartması. Hadi Demir. Hadi Demir, güveniyorum sana. Tacı alacaksın diye düşünüyorum.
Evet. Ya alayım.
Bugün Demir tacıyla yanlışlıkla bir şey almış. Bir tane tacı vardı, onu da kaybetmiş. Çok üzülmüştü.
Ondan sonra birinci oldum.
Ama gün içinde çok antrenman yaptı ve birinci oldu. Tacını geriye aldı. Bakalım şimdi bu videoda da tacını alabilecek mi?
Baba yandık, yandık, yandık.
Niye? Eyvah.
Ortadan kırıldı çünkü.
Eyvah, düşmeye başladı bunlar.
Allah.
Demir, Demir gidiyoruz. Demir gidiyoruz, zıpla. Ah, son anda. Mavi de bek...
Allah'tan.
Allah, gidiyoruz. Demir geliyor. Eyvah, eyvah, eyvah.
Son anda kurtuldum.
Oğlum bu çok zormuş. Eyvah, düşecek Demir, kaç, kaç.
Eyvah, eyvah, eyvah.
E nasıl geçeceğiz biz buradan? Demir bu tarafa atla. Bu tarafa atla. Evet, çok güzel.
Atladım.
Atladık. Kaç kişi kaldı ki?
Üç kişi düşmüş.
Üç kişi düşmüş. Dokuz kişiymişiz zaten şu an. Bir kişi daha çıktı herhalde.
On kişiydik.
On kişiydik ama dokuza düşmüş Demir. Demir düşüyor. Demir düşüyor. Mavide kaldık.
Ay.
Herkes burada şimdi. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bundan?
Bilmiyorum.
Ee, hepimiz burada kaldık. Dört kişi düştü.
Dört kişi düştü evet.
Dört kişi düştü. E bu da düşerse hepimiz birden düşeceğiz ama bu sefer finalist kalmayacak. Herkes birbirini atmaya çalışıyor.
Allah.
Demir son dört kişiyiz.
Bir kişi düştü.
Demir alır mıyız bu kupayı?
Son üç kişi asıl.
Son üç kişi. Evet, o üç kişi daha giderse kupa bizim.
Hayır.
Çok heyecanlı çocuklar. Ben dayanamıyorum şu anda. Acayip bir heyecan var. Demir lütfen. Evet, bir kişi daha gitti. Son üçe kaldık.
Son iki kişi kaldı.
Son iki kişi daha giderse biz finalistiz. Daha doğrusu kupa bizim, taç bizim. Demir hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah patates. Patates seni yiyeceğiz demiştik ama. Patates de zıplıyor.
Yiyemedik.
Vallahi herkes zıplıyor şu anda. Patates yere düştü.
Patates düştü yere.
Hadi düşün artık.
Hayır, hadi düşün.
Düşün artık. Düşün. Bu kupa bizim olmalı. Hadi.
Çekil.
Demir kaçma. Demir kaçma öyle ortadan yukarıya gitme. Vallahi çok heyecanlandım çocuklar. Acayip güzel bir tur oldu. Çok güzel bir final oldu şu anda.
Aa.
Buradan kaybetmememiz lazım. Bu patates, patates çok iyi değil aslında.
Hayır. Hayır.
Patatesin gitmesi lazım artık ama patates bir türlü gidemedi.
Hayır. Hayır. Hayır.
Demir, Demir gitmek üzereyiz.
Hayır.
Demir kaç. Ha, patates gitti.
Aa, patates de gitti.
Evet son, son. Hadi Demir dayan. Demir dayan.
Dayanacağım.
Demir dayan.
Dayan.
Demir dayan.
Dayan Demir.
Demir dayan.
Ya hayır.
Hayır. Hayır.
Qualified. Qualified.
Qualified ne?
O adam düştü ilk. O adam düştü ilk.
O adam mı düştü?
Evet. Yendik.
Yes!
Yes.
Yes, evet.
Evet, evet.
Evet çocuklar, bu videoda size bir kupa armağan ediyoruz. Ve bir kral tacı aldık. Aferin oğlum, çak.
Evet.
Çok güzel, çok keyifli bir kupaydı. Of vallahi harikaydı.
Evet.
Harikaydı. bin yüz kırk puan da aldık.
Yes.
Nefis bir video oldu.
Evet.
Evet çocuklar, sonunda win aldık ve finalde biz kazandık.
Evet.
Nasıl kazandık onu da bilmiyorum.
Evet.
Adam bizden önce düşmüş.
<laughs> Hayır. Adam nasıl oldu söyleyeyim mi?
Şansımıza.
O beni tuttu.
Söyle.
Ondan sonra ona kızı çarptı.
Ha.
Biz daha aşağıya indik. O çok yukarıdan bir düştü. Bak böyle düştü.
Evet diye düşmüş. Evet çocuklar, çok güzel bir turdu.
Ondan sonra yedi.
Çok güzel bir oyun oldu.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlerden bol bol like bekliyoruz.
Like bekliyoruz.
Kanala abone olmayı, evet kanala abone olmayı unutmayın çocuklar.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere o zaman bir sonraki oyunda. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi hoşçakalın.